Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka saklambaç videosunda daha beraberiz. Ekipten burada olan herkes burada, hoş geldin. Nasıl bir cümleydi o he?
Ulan var ya.
Nasıl cümleydi lan?
Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Saklambaçı özel şöyle bir like patlaması hadi. 10K like gelir mi lan? Sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, amacımı gelemedin, amacını varmadın, nerede karının başını... Sen kendi kendine geçtin geri zekalı.
Acımadan aldın.
Rüyalar aldım, bağlar gök arası, İstanbul kaleme bakımdan çıktığımı barıp işte başına adası, mamını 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 mikrofon show. Arkadaşlar video hoşunuza giderse şöyle like atmayı unutmayın. Pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi günü Twitch'te yayınlarımız oluyor. Saati belli değil. İsterseniz takip edip o şeyi bildirimleri açıp isterseniz de Discord'a gelip bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Saklambaç başlasın.
Dava bitti.
Hadi.
Dava bitti.
Burada 2'ye B yapalım mı map?
Git hadi git.
Run better run.
Estegere bari men yanaki.
Abi
aman telif yemeyelim.
<laughs> Aynısıydı değil mi?
Oğlum aynısını yapmadın mı?
Dam barakin tek dam better.
Bayağı aynısı şu an.
Ebenin kapısı ne zaman açılıyor?
Ya ebemi karıştırma, sikerim belanı ha.
Karıştırma ebemi.
<laughs> Gel buraya, gel buraya, oradan bıçaklar. Sen nasıl bir malsın?
Kapılara salap çalışmaya devam.
Oğlum böyle yapacaksın bak. Çıktın ya buraya.
The door opened in... Kapı açıldı.
Eğil eğil eğil. Eğilince boost oluyor. Bekle.
Taha.
Ne bakıyorsun amına koydum ne
Oğlum nasıl giriliyor?
Ya
eğil sen eğil, ben buradan geleceğim, eğil. Boost yok, geri zekalı. Salak salak şeyle uydurma kafanda.
Aa git lan git. Kanka git git.
Ha yer buldum lan.
Ne oluyor lan?
Aa yer buldum bedava.
Vay amına koyayım ya.
Ram bedran. Astegere bari. Hadi gara.
Ben de Çıkıyoruz.
Maskar. Hadi gara. Mere gram ben ding de gram bedran.
Topuk.
Rembedari verri gereri rastene gere gam bedran. Sence oradan girilse benim burada işim ne maskar? Allah için.
Kıyamam ya, tipe bak.
Taha.
Komik mi ya? Sikerim ya. Sonra ben küfür edince
Rambedran estegere bari.
Vuramıyor. Ne oluyor lan?
Hadi gara bin gara gan.
Onun
Dokundurdum birazcık.
Ben merak ettim ya ne oluyor diye. Dur bakayım.
Maskar sen ebesin yakalayacaksın kanka, haberin olsun.
Este göre bari <laughs> ver göre. Oğlum bak şarkıyı bir saatte söyledim. Yorumları tahmin edebiliyorum. Videonun yarısı Ron Better Ron.
Kanka arkana baksana bir maskar.
Ya.
Yardım et, yardım et. Smoke at. Kankamıza yardım et.
Ahmet oha nereye çıktın amına koyayım? Maskar Ahmet üstümüzde bak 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 bak.
Maskar yukarı bak.
Maskara bak maskar.
Arkana bak.
Umurumda değil kanka, tek umurumda olan sensin şu an.
Maskar Ahmet'e bak. Sikerim ben ona ya, gerçek Joker benim.
Salak ya.
Ben burada yokum, git.
<laughs> Orası üstüne.
Ya sen ne malsın Teddy ya.
Kardeşim ben otobüs bekleyebilir miyim bak. Valla 19 T'yi bekleyeceğim orada.
Ya gel zorlaştırma, öleceksin bak.
Ölmeyeceğim ki. Siktir git, gerçek Joker benim.
Maskar sen hani ebesin ya, bizi ebeleyeceksin falan, haberin olsun kanka.
Sen neredesin Teddy?
Oğlum niye oyunun sırrını bozdun?
Bileceksin.
Hayır şimdi yakalamıyor ya.
Oğlum ben sizden kaçıyordum lan, niye öyle söyledin?
Bütün sırrı bozdu arkadaş.
Ya sikerim ben ha. Dur dur.
El ayağı birbirine girdi.
Delirdi anasını satayım.
Lan kanka.
Oğlum gidin lan.
Mal Penny ya. Niye geliyorsun öyle bir anda?
Niye lan?
Çıkın çıkın.
Korktun mu?
Korktum. Yo bağırdım, duymadın zaten.
İsteyelim bizimkileri bulalım hadi. Yardım isteyelim.
Maskar.
Evet şuradan çıkılıyor kanka.
Bu beni korkuttuğu için gel kardeşim.
Buradan mı çıkılıyor? Tam olarak yok. Ha.
Aynen oradan oradan. Bak ben çıktım.
Tamam çıkaralım.
Ya ben bu sessizi biliyorum. Cyber kesin yer arıyor ya.
Alakam yok.
Alakası.
Map'in en üstünde değil mi şu an, alakam yok diyor ama.
Run better run.
<laughs> Ne yapıyorsun deli?
Kafam almıyor vedanı.
Her yeri zıplıyor.
Dede gizli gizli bana gelmeye çalışsana.
Unutamadım sevdanı.
Koşmayayım mı kanka?
Gizli gizli.
Kırkanemi veridamı.
Buralarda yer yok. Baktım ben buralara.
Yaşamak bana
Aha.
Oh!
Nereden buldun ya burayı ama?
Lan buraya giriş yok Cyber buradan.
Run better run. Este gelen var sigara.
<laughs> Run better run. Işınlanma bulduk ya yine. Lan.
Ma.
Ya acı çekiyorum ben bu saklambaçlarda ya.
<coughs>
Oradan giriliyor. Arkandaki duvarda iki kişi var arkandaki.
Şuradan şuradan.
Ay amına koyayım.
Beni niye kapatıyorsunuz?
Direkt sattı, direkt sattı.
Arkadaşınızı da satmazsınız ya, yazıklar olsun.
Gel gel. Cyber gel gel.
Solda, burada, aşağıda, burada. Ya bende niye işlemedi o?
Lan aptal, benim yerimi niye söyledin?
Anlıyorum.
Salak ya.
Öyle bir göz ki öyle bir baktı giderken. Lan söyle.
Kanka söyledin de adam yapamamış şarkı.
Evet adam şarkı yapamamış. Doğrusunu benim yapmam lan. Bak her yerde bıçak izi var.
Yine kaçtı ya.
Bir map'te nereye gitsen bıçak izi var ya. Bu normal değil bak.
Takip edebiliyor musun peki o izleri?
Ya onları takip edemiyorum.
Oraya giriliyor aynen. Lan oğlum ya çok erken.
Hayır. Heh kaç.
Ananı.
<laughs>
Orospu.
<laughs> Ya bunu normalde yemen lazım maskar bak.
Evet oğlum.
Kolunu gördüm, kolunu gördüm. Karakter çok büyük senin.
Karakterimle düzgün konuş.
Çok büyükmüş.
<laughs> Karakterin büyük. Abi gel buraya kaçalım.
Buradaki duvarda gizli yer var.
Mal gibi vurdum ya.
Yoluna yürüyor mu ki?
Bak sana yer gösteriyor.
Lan ne yapıyorsunuz burada?
Sağ ol abi kapıyı açtığın için.
Ananı deyirdin git.
Oy.
<laughs>
<clears throat> Ben yapacağı şeyi anladım da yapamadı işte.
He, oradan geri atacaktım kendimi merdivenden.
Aynen.
Run better run. Oğlum buraya nasıl gidiliyor?
Tamam ebe seçmediğine göre devam.
Seçtim ben. Ha maskar unuttu
Ya.
He.
seçmeyi, el başladı.
Ben mi seçiyorum? Hani ben seçmiyordum ya.
Hayır oğlum o şey ya değişti ya.
Değişti ya oğlum.
Ebe herkesi
E ben seçince de artık en
Mal.
yakalarsa süre
son...
Kurallar değişebilir.
içinde.
Siz bu kurala beni şey yapmak için mi koydunuz?
Oğlum seçmedin.
Aha, aha gel gel gel.
Tamam da seçtiğim zaman sonuncu seçiyor diyor.
Yalan söyleme.
Bak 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 dedi.
Ya Teddy bir siktir git amına koyayım ya.
Hayır hayır biz hep beraber <laughs> buradayız. Bu çok kırmızı ben
Oğlum biz
Biri kapıma vuruyor. Kim o?
öldürttün bizi Cyber.
sizi banlatmadık, kicklettik.
<laughs> Ya bak buradan bir yerden bir şey var Teddy, onu bulmamız lazım.
Bizi kimse almadı buraya, kendimiz çıktık.
Bence kesin burada.
Ya ben erkek adam yani değilim ama olsaydım kaçardım full yani. Saklanan.
Babacım ben bir tık korkuyorum. Neredesiniz?
Beni bak, beni bu el içinde yakala. Sana 200 lira.
Onu ne? Oğlum yerini söyle.
Dem bang ding dede dam bedir.
Maskar. Maskar. Gel gel maskar.
Kanka bölüşelim mi? Ta 100-100.
Gel gel. Oğlum sus
Okey misin?
Teddy, Teddy sikerim belanı.
sus gel gel aynen.
Lütfen.
Maskar bu benim. İstiyorsan bir şeyler deneyebilirim böyle şey.
He. Dene bölüşürüz yani.
Kanka denedim.
Tamamdır kanka. E şimdi sen öldün.
Lan oğlum hayır denedim denedim.
Öldün oğlum tamam.
Mal. La git git.
Yakalarsan parasını verecektim.
La git git.
Gel buraya.
Denedim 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 denedim. I try, I try, I try, I try.
Bilim dışı. Heh.
Ya ben bu çocuğu sikeceğim ya.
Peniak sesin kapalı ya, biliyorsun inşallah.
Biliyorum.
Ya mikrofonu öldü. Aa nerede ki Cyber gitmiş.
Yok yok, bak yanına bak, sola bak.
<laughs>
Cycle orada değil, sağda.
Cycle.
Sol sol. Ben
Sen yukarı bak.
Burada kesin bir şey var.
Arkadaşlar şu anda videoyu durdurun ve yazın. Beni burada yakalayabilmiş midir? İmkanı yok.
İzle. Sana oynamadım mı?
İmkanı yok ki.
Neredesin sen?
Sen harbiden oraya nasıl çıktın ya?
Hala buralarda yakalamayı deniyorsun ya mal.
Ne oldu korktun?
Mal.
Gel erkek adam öne de gelir.
Gel. Orospu.
Oh! 7! 7! 7 gel buraya.
Teddy gel gel Teddy.
Dur dur.
Ne oldu? Korkak korkak cyber.
Efendim. <laughs>
Maskar arkandaki mavi arabaya bak çabuk.
Ne oldu, şaşırdın mı?
<laughs> Oğlum bunlardan biri.
Hala buradan gelmeye deniyorsun ya mal gibi.
Ne info ver? Evin içinden mi?
Hayır.
Salak no clip'le.
Yani o klibi açtıysan aa ben konuşmam ki.
Bug'da kaldım ya.
Lan açmadım açmadım.
Oğlum işin zorluğu da orada zaten maskar. Sen no clip'siz çıkacaksın.
Yarım Anadolu çocuğu, arkana baksan.
Oo!
Aa, 200 lira! 200 lira!
Kardeşim.
Yarısı benim, yarısı benim.
Oo, 200 lira! La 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 la.
Bug'da kaldım, sakın gelme.
Ahmet bak da kalmış aynen. Daha demin ben de kaldım orada.
Çünkü o karşıya atla, karşıya atla.
Hayır lan öldürürüm o
Acaba Cyber
Hendrik gel gel.
zaman.
Hendrik gel.
dua etse zamanı geri alabilir mi? Tekrar orada bir anda belirebilir mi?
Şu sağa atla bak, şu sağa atla. Karşıya atla. Karşı sahaya. Ha helal. Oraya gitmiyor.
Burada surf var.
Oraya atlanmıyor. Hayır atlanmıyor.
Surf var, surf var.
Denedim ben, olmuyor.
Arkadaşlar bu sessizlik 200 liranın <laughs> hani gidişatını gösteriyor. Bu 200 liranın acısı.
Hayır mal.
Sen bir şey balkon merdiven penceresinin demirliklerinden nasıl bıçakladı?
200 lira ilk
Ben deliyim ha.
Orospu.
200 lira mı kaptım?
Lan adam arkanda ya, beni niye kovalıyor?
Bani.
Bani?
<laughs> Bani niye kovalıyor?
Bakıyor ya bir de.
<laughs> Bana niye kovalıyor sen?
Ma.
Ya Teddy tuhaf, you are tuhaf insan
Kişi
Ben
mesela.
merdivendir dur.
deliyim ha.
<laughs> Kişi merdivendir. Aa bu ne?
Teddy böyle komik espriler yapacağım mı daha da? <laughs>
Ya siz nerelere çık? Ben nasıl geleyim oraya?
Nerelere çıktınız?
Oh, oh.
Oğlum beni çıkartsanıza ben
Henry?
Ne oğlum?
kaldım.
Lan 5 sene profesyonel oynadım. O kadar trik de bileyim amına koyayım.
Gel geliyorum kanka, geliyorum. Tamam geliyorum.
Gel gel.
Allah'ım. Ya
Kafama atıyor ya bir de.
Lan kafama ne attın pezevenk?
nasıl tutturamadın sen onu mal?
Burası nereye çıkıyor?
Ya. <laughs>
Sen geliyorsun ben zıplıyorum oğlum, vuramazsın ki. <laughs>
<laughs>
Teddy.
Oo.
<clears throat> Şey oldu.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Gel gel balgam oldu boğazımda.
Maskar.
<laughs>
Öldürmeyeceğine söz ver göstereyim. Ha aynen öyleydi.
Ne?
Ben öğrendim, ben kaçayım şuradan.
Mutlu musun şu an?
Mutlu musun?
Lan
Sen nasıl evlendin? Sana ne oldu?
Ana Cyber.
Bana ne oldu? Ma.
Lan nasıl birisi? Ah! Öldü diye bıraktım.
Yo öldü zaten kanka.
Kaçın kaçın geliyor.
Kaçın. Bir videodan da 200 lira çıkardık, iyi para.
Ne
Ya. Ya ben buna bak yaşıyor.
<laughs> Ananı sikeyim.
Anan her tuşa bastım.
Yanlış oldu.
Aa, klavyem kırıldı. O 200 liraya bir klavye. Ah! Hayır! Hayır!
Cyber hayır.
E'ye basamadım.
Ya sikeceğim bak ben ha.
Ya ben malım çünkü sana izin veriyor. Ben bir malım tamam hani. Mal olur ya o benim he. Lan açıl.
Ya siktir git ya, yerimi bul.
Oyna.
Ya ben bir yere gidiyorum, borospular geliyor benim yerimi şey yapıyor.
Ya komşu gelecek diyecek ki ne yapıyorsun sen?
Sana diyor.
Komşuson komşuson.
Ram bediran kaç sana.
Aa, psikolojik desteğe ihtiyacım var arkadaşlar, lütfen yardım edin.
Gördün mü la?
Mutlu musun?
Oğlum ya. <laughs> Neyse yeter, sizin bekleyeceğiz. Bir videomuzda <laughs> videomuzdan sonuna geldik arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Lan map'te güzel yerler varmış ha.
Abi 200 lira ne zaman geliyor?
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Aa, linçletmedim ben seni.
Bak işte hareketlere bak.
Gel buraya sen de.
Bye bye guys.